Evet, herkese merhaba. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Enderman'leri kesiyorduk. Şimdi kesmeye devam edeceğiz. Evet. Dur şunu bir alayım. Lan dur dur. Ay. Neyse, biz Nether'a gidelim. Şunu da alalım. Bir şey olursa belki lazım olur. Lan ne oluyor? Ha. Tamam. Evet. Nether'a giriş yaptık. Şimdi Enderman'leri kesip sonra da Fortress'a gideceğiz. Lan ne oluyor? Oğlum bu nasıl geldi? Neyse tamam. Bir saniye lan, benim yiyecek de yok ha. Çiğ etle mi duracağım? Şunları bir... Dur şunlarla yukarıya çıkalım bari. Şimdi kesmeye gidiyoruz. Lan benim hiç yiyeceğim yok mu ya? Ha tamam, elma varmış. Tamam, canımızı toplayalım. Sonra Enderman keseriz biraz. Neredeydi bizim yer? Abi şu buzulda değil değil mi? Ha tamam. Şöyle geçersek. Tamam. Lan ben nereye gidiyorum ya? Tamam. Ya bu niye karıncalanıp duruyor ya? Neyse herhalde daha sonra geçer. Şunu bir alalım. Nerede bu? Neyse devam edelim. Herhalde öldü o. Tamam. Neredeydi bizim yer? Tamam abi. Şuradan gidelim. Okey. Güzel. Tamam.
Evet, Ender incilerini kastık. Bir iki tane fazladan kastım. Belki lazım olur yolda. Yani ne bileyim. Her şey olabilir. Neyse, şu an şimdi Fortress'a doğru gidelim. Ha, bu arada yani seed mi açtın diye sorarsanız evet, seed açtım. Yani haberiniz olsun. Öyle Fortress'ın yerini biliyorum ama şey neydi onun adı? Stronghold'un yerini bilmiyorum. Şu gazda yakalanmadan gidelim artık şuradan. Tamam. Ama yemeğimiz bitti. Birazcık yemek alsak hiç fena olmaz. Biraz hazırlanıp gidelim bence Fortress'a. Lan sen de mi vurma ya. Ha, tamam. Neyse, birazcık yemek toplayalım. Tamam. Biraz envanterimi düzenleyip şimdi yemek topladım herhalde. Evet, envanteri de düzenlediğimize göre şöyle bir iki tane fırın yapalım. Yemekleri pişiririz. Okey. Şimdi yemek toplayacağız. Şunları da alalım. Yakıt da toplayacağım gitmişken. Dur, kapayalım da başkası girmesin. Evet. Şimdi ha, bu arada kanala abone olursanız çok sevinirim ve bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız yani bir like alırım artık. Tamam, şimdi yakıt ve yemek toplayıp eve gideceğiz. Tamam. Şimdi burayı biraz hızlandırıyorum. Yani biraz fazla hızlandırmış olabilirim. Tamam, şimdi de yemek toplayalım. Şöyle şurada bir iki koyun var. Onlarla başlayalım. Evet, şimdi bunları pişirip Fortress'a gideriz. Sonra da biraz blaze kesip orada videoyu bitiririm diye düşünüyorum. Neyse, çok açız, koşamıyoruz. Çok sıkıcıymış. Hadi. Ah.
Tamam. Şunu da alalım. Hadi. Piş piş piş. Şunları fullleyelim. Tamam. Şunu da alalım. Şimdi şuradan ihtiyacımız olanları alalım. Olmayanları da koyalım. Boşa yer kaplamasın. Sen geç, sen geç. O bir saniye. Tak tak tak. Şuradan birazcık az. Tamam. Şimdi şunu da şöyle koyduk. Tamamdır. Evet. Şimdi Fortress'a gidelim. Bir tane kılıç yapalım. Çok azıcık ne kalmış. Tamam, kalkanın daha canı var. Okey. Hazırız o zaman. Bir saniye. Kedi var mı ya? Bir yay yapacağım. Bu arada bilmeyenler için kediden ip çıkabiliyor. O yüzden kedi arıyorum. Zaten iki tane var. Ya sandıktaydı ya da bende. İşte neyse. Hadi. Hayır, çıkmadı ya bu sefer. Neyse, biz biraz blaze keselim o zaman. Gidelim. Bu arada abone olursanız sevinirim. 50 abone olunca yayın açacağım. Şu anda açamıyorum 50 abone olmadığım için. Akşam oluyor. Hemen gitsek iyi olur. Şöyle şuradan ipleri alalım. Belki Nether'da bulurum bir yerde. Şöyle uyuyalım. Tamam. Artık bence hazırız gitmeye. Kılıç kırıldı. Tamam. Şunu koyalım. Lan Creeper. Ucuz atlattık. Az daha portal gidiyordu. Gel lan sen buraya. Heh. Tamam. Sen de bir vurma. Git bakayım. Evet. En son Nether'a gidiyorduk. Hadi bismillah.
Tamam. Başka yaratık olmadığına göre artık gidebiliriz. Tamam. Lan sen, ha doğru. Öbür taraf. Lan sıkma sıkma. Abi sen lan buradan gitmeyecek. Dur şunu bir öldüreyim. Tamam artık gidelim artık. Daha çok oyalanmayalım. Bir saniye lan. Buradan mıydı? Yok yok öbür taraftan bir saniye. Kusura bakmayın yanlış tarafa gittim. Lan lan lan. Oğlum bu nereden geldi? Lan bu en başta vurduğumuz Enderman değil mi? Şu öldü sandığımız. Ay ya. Neyse bir saniye şurayı bir hızlandırayım. Evet şuraya düşenleri de aldıktan sonra gidelim artık. Oğlum sen de bir git ya. Nereden geliyorsun? Senin yerin değil. Lan dur ya, altın giymiyorum, altın giymedim. Tamam tamam bir saniye kurtuldum. Şuradan biraz altın alalım da bize vurmasınlar. Evet. Lan sen vurmazsın değil mi? Lan oğlum bu nereden vuruyor? Ama artık vurmaz herhalde. Git oğlum bir ya. Hı. Çocuğu da gelmiş. Ah. Lan hayır ya, kim vurdu bana? Şurayı da hızlandırayım bence. Oğlum haine bak lan. Pantolonu çal. Neyse yanındayız. Bunu da keselim. Tamam. Şimdi şu altını kazalım. Gidelim sonra. Şurayı da hızlandırayım. Envanter düzeni biraz yani yavaş. Hı, tamam. Şu altınları kazıp gidelim artık. Sıkıldım iyice burada. Bize saldırmasınlar. Şimdi ikide bir ölmeyelim. Okey. Buradan çıkalım. Heh. Tamam. Şunları kazıp hemen gidelim.
Ama bunlar yetmez şimdi değil mi? Bunlar kaç külçe eder bilmiyorum. Ama yetmez o kesin. Neyse yolda biraz daha alırız. 19 tane 2 külçe falan eder doğru. Şimdi şurada bir köprü yapalım. Hadi varsa oynamayayım. Dikkatli olayım da lava düşmeyeyim. Tamam. Şimdi Fortress'a gittik mi zaten iş kolay. Bunları kesip yani sonra End'e gideriz. Nerede çektik? Hah dur şunları da alayım. Bismillah. Ay altımı kırıyordum az daha. Hop. Aşağıda da lav var ama. Şuradan da çıkalım. Okey. Tamam. Ama bunlar da yetmeyecek. 3 külçe oluyor bu. Galiba tamam. Evet 3 külçe. Şunu bir yapalım. Evet tam 3. Bir tane daha lazım bize. 6 tane daha parça bulduk mu tamamdır. Bir bot yaparız kendimize. Zaten aşağıdan gideceğiz. Okey aşağıda da bir sürü var zaten. Şuradan alırız biraz. Okey. Güzel. Şunu yapalım. Normali alacağım. Oh iyi oldu bu. Hala görünmüyor mu? Bir saniye ya, bu kadar uzak değildi bu sanki. Ha tamam gördüm. Şimdi arama vakti. Burayı da galiba hızlandırabilirim. Yani bilmiyorum. Tamam. Sonunda bulduk şurayı. Şimdi normali alıp biraz blaze keseceğiz. Okey. Kesin direkt doğacak bak. Ha. Bu arada blaze kesmek biraz acemi yani şey yapmayın.
Lan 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 lan. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Of. Ucuz atlattım. Neyse, burayı hızlandırsam mı? Galiba hızlandırsam daha iyi olacak. Ya da yapmayayım ya. Neyse. Tamam. Şöyle blazer'ı keselim. Dur ya, belki ateş direnci iksiri verirler. Neredeydi orası? Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bulacağım, bulacağım. Tam buradan. Sonra böyle gidiyorduk. Ha tamam, hatırladım, hatırladım. Şöyle dümdüz gidip şuradan atlayacağız. Sonra sağa döneceğiz. Bir saniye. Ha tamam. Dur, doğru hatırlamışım. Neredeydi bunların base'i? Base kurdular aşağıya daha. Toplantı yapıyorlar galiba böyle. Bayağı kalabalık orası. Hızlandırdığım yerde görünmüştür büyük ihtimal. Şunu almışım. Oo. Bir saniye. Tamam. Kazma yapacaktım da sopa yok. İşte neydi, odun yok. Ha tamam. Bura. Şöyle kıralım şurayı. Tamam. Alın bakayım, size altın getirdim. Şimdi ne verecek bunlar? Atın bakayım. Tamam. Başka yok mu? Lan oğlum nereye gidiyorsunuz? Çektiğiniz arbaletleri. Savaşa mı? Lan dans ediyor bunlar. Oğlum ne yapıyorsunuz? Oğlum. Ha, tamam. Oha, bir tane Ender Pearl attı. Of. Tamam. Çok iyi. Bir tane de Blaze çubuğumuz var. Tamam. Ama ateş direnci çıkmadı. Neyse, gidip Blaze keseceğiz. Tamam, şimdi geri dönelim.
Tamam, geldik. Şimdi asıl olay başladı. Acaba ben kesebileceğim mi yoksa sürekli öleceğim mi? Hı. Sen lan, ben niye eğilip duruyorum? Çok yavaş oluyor böyle. İyi hareket edemiyorum. Ben şunu kıralım ya. Evet. Şimdi bir saniye. Gel bakayım. Şurada kaldı bir tane. Okey. Oğlum size bir gidin ya. 2 saattir peşimdesiniz. Şimdi vuracağım yanlışlıkla. Heh, geldi. O bir saniye. Tamam. Oğlum vuracağım. Şimdi başıma bela olacak. Biri gelecek arkamdan. Şunu da keselim. Lan lan lan. Ne kadar oldu? 5. Şöyle yemeğimizi alalım. Oğlum bunlar bu kadar yavaş gelmiyor sanki ya. Neyse. Hadi. Hah. Bu kadar da eğilmeye gerek yok aslında. Ha. Sadece ateş topu atacağı zaman biraz. Hatta ateş topu attığında kaçınca daha iyi oluyor. Sen ya biraz can toplamam lazım. Okey. Eyvah. Dur dur dur, alacağım. Alacağım, siz kaşındınız. Biri gitti, biri kaldı. Uyanmayalım. Hı. Okey. Dur bir. Sen son. Lan yine mi doldu? Okey ya. Bence ilerleme var. Yani benim kesmemde. Tamam. Dur bakalım. Aa, lan bu ne ara? Hı.
Oy. Tamam. Hayır, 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 hayır. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Hadi. Oğlum bu ne ya? Hah. Tamam. Dur birazcık can toplamam lazım. Lan, lan oğlum iki tane ne? Ah yine. Neyse bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yani abone olursanız sevinirim. Yani bir like de alırım artık. Herkese görüşürüz.